Arkadaşlar herkese hayırlı günler, bol kazançlar. Motosikletimiz Yamaha R yirmi beş. Şimdi bugün ee, buji ile ilgili konuşmak istiyorum. Motosikletimizin genel bakımını yapıyorduk. Fakat yani bujilerin hali böyle. Dipleri bile sararmış. Şimdi arkadaşlar, bir buji ne kadar uzun süre yatağında kalırsa kaynama ihtimali vardır. Bu başımıza daha önceden geldi. Zorlarsınız çıkmaz. Bu sefer e, çıkartayım diye uğraşırsınız, Allah vermesin şuradan kırılır. Bu başımıza çok geldi. Şimdi çok uzun süre bujinizi e, değiştirmemezlik yapmayın. Yani on bin kilometrede bir bujiyi değiştirin. Allah vermesin. Eğer buji kırılıp içinde kalırsa yani motor iner. Bu tip motorlarda direkt zaten motor iner ve ciddi masraflar. Yani torna falan yapıyorlar, ediyorlar, o da düzen tutmuyor. Eninde sonunda geri bozuluyor. Bizzat yani yeni üst kapak ıvır zıvır almamız gerekir. Motor indirmemiz gerekir. O yüzden bujilerinizle on bin kilometreyi geçmeyin arkadaşlar. Özellikle bu tip motorlarda. Tekrardan hayırlı günler, bol kazançlar.